Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün trileçe tarifim var. Onu birlikte yapmak istedim sizinle. Akşama da misafirlerim var. Onun için tatlıdan başlamak istedim. Evet, şimdi yapmaya başlayabiliriz. Ben önce yumurtalarımı bir kırayım. Evet, altı tane yumurta kırdım. Bir su bardağı da şekerim var. Bir dökeyim. Evet, şimdi ben bunları bir çırpayım. Evet, ben yumurtalarımı çırptım. Şimdi bir su bardağı un ekleyeceğim içine. Bir paket kabartma tozu. Bir paket de vanilya. Bir de bunlarla karıştırayım. Evet, diğer malzemeleri de ekleyip hepsini bir çırptım. Hamurun kıvamı bu şekilde. Evet, şöyle bir borcamım var. Onun içine dökeceğim. Evet, şöyle hamurumu da döküyorum. Evet, hamurumu borcamıma döktüm. Şimdi alt üst ayarda yüz seksen derecelik fırınıma koyuyorum. Evet, şimdi de kekimizin sosunu hazırlayacağız. Bunun için de dört su bardağı süte ihtiyacımız var. Sonra bir paket kremaya ve bir çay bardağı da toz şeker ekleyeceğiz. Bunların hepsini ocağa alıp ısıtacağız. Evet, şöyle kremamı da ekleyeyim.
Şöyle bir çay bardağı da toz şeker. Bunların hepsini evet ocağıma aldım. Bunu karıştırarak şekerin erimesini sağlayacağız ve sadece ısıtacağız bunu. Evet, kekim fırından çıktı. E, sosumu da ısıttım orada. Bunlar biraz soğusun. Sonra ikisi bir birleştireceğim. Evet, şimdi sütümle kekim soğudu. Ben birazını borcamın içine döktüm. Şimdi de kekimi alıp birazını da üstüne. Evet, kekimi soğumaya bıraktım. Şimdi krem şantisini yapacağım. Bunun için krem şantiyi ve sütünü ekledim. Şimdi onları bir çırpayım. Evet, kremamı da hazırladım. Evet, şantisinin, krem şantisini de üzerine döktüm. Ben şimdi bunu buzdolabına kaldıracağım. Evet, şimdi karamelini hazırlıyorum. Bunun için bir çay bardağı şeker koydum. Bu erinceye kadar karıştıracağım bunu. Evet, şu an şekerim eridi. Şu şekilde. Şimdi bunun içine bir paket krema dökeceğim. Evet, tatlımın son hali bu şekilde. Ben karamel döktüğümü gösteremedim. Tatlım bu şekilde. Bugünlük videom bu kadar. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.